Süren bir inşaat ama inanılmaz bir sunulabilir bir şey. İşte Mağusa'da da bu belki yapılabilir.
Belirli dönemler için değil mi? Belirli yapılar için.
Belirli yapılar için de olabilir veya belki liman müzeleştirilir. Belki liman belki daha başka bir yere taşınır ilerleyen zamanlarda veya işte herhangi bir yerde Mağusa'nın surlar içinde surlar dışında bir belki belli bir döneme ait bir gemi inşa edilebilir ve bu işte çok sunulur, yani duyurusu yapılabilir. Bir de şöyle olabilir surlar içi özelinde denizcilikten daha bağımsız. Yani nasıl tema parklar var dünyada. Surlar içi de biraz daha temalaştırılarak, daha fazla restore edilerek böyle bir şey olabilir. Yani girişte az bir miktar ücret alınır ve tamamen surlar içi bir tema park gibi olur aslıyla yaşatılarak. İşte belki maskotları olur atıyorum. Venedik döneminin giysilerini giyerler. İşte o dönemin giysilerini o zamanın şartlarıyla dikmeye çalışırlar falan.
İşte bunu yapmak istedim muhakkak.
Yani büyük bir tema park şeklinde de olabilir.
Hı hı.
Evet. Çok mersi.
İnşallah güzel
Hüseyin?
Ben de teşekkür ederim kıymetli sunumunuz için ve MASDER'e böyle bir fırsat sunduğu için.
Ben
Uzun zamandır katılmak istedim ancak Ankara'da olduğumdan ötürü katılamadım. Çok memnun oldum da tanıştığıma sizlerle. Hüseyin özet olarak aslında benim de aklımdakileri söyledi. Ancak ben biraz daha radikal bir yorum yapacağım bir nebze. Sadece Mağusa'nın değil aslında Kuzey Kıbrıs'ın bir müzeye ihtiyacı var. Bizim atıyorum mesela Türkiye'den, başka ülkelerden arkadaşlarımız geldiğinde onları götürebileceğimiz bir müzemiz yok. Can Bulat Müzesi var burada. O da ne kadar yeterli bilmem. Lefkoşa'da Barbarlık Müzesi var bilmem. Farklı yerler var ancak yeterli değil hiçbiri. Öncelikle bunlara bizim yönelmemiz lazım. Salamis Antik Kenti bence ciddi bir açık hava müzesi olması gerekir. Ancak orası bizim şu an için utanç duymamız gereken bir yer. Mantara gittiğimiz.
Dokunamıyoruz ama maalesef oraya.
Onun tam sebebi nedir?
Ne? Yani şöyle geçer. Bu war conflict country'lerde, yani savaştan şimdi savaş halindeki bütün ülkeler için geçerli bu.
Hı hı.
Hani durumu belli olmayan. Ve burası da o kapsamda değerlendirildiği için savaşın sesi yok. Yani ben kendimi şanslı hissederim Kuzey Kıbrıs'ta olduğum için, çünkü barış içinde yaşadım bütün hayatımı. Yani çok güzel o bakımdan bir hayatım oldu. Fakat biz uluslararasında ateşkes halinde olduğumuz için maalesef biz hala daha savaş halinde olan bir ülke gibi değerlendirilip savaş altındaki bir ülkede tarihi eseri nasıl alıp araştırmasını yapıp işte bir şey yaparsan yasa dışı olacağı için bu
Evet.
Evet.
da aynen o şekilde bir şeye Yani dokunamıyoruz onlara maalesef.
Ha, yok yani benim demek istediğim Teşekkür ederim. Dokunmadan ziyade o çevre düzenlemesini en azından, çünkü oraya
Evet.
Tamam, onu yapabilirsin.
genel olarak ne yapılır? Ya yürüyüşe gider bizim yerli halkımız ya da mantar bulmaya.
Bir şey yazmadan.
Yani <laughs> şapkamızı önümüze koymamız gerekirse.
Evet. Evet.
Orasının en azından bizim çevre düzenlemesini yapıp daha iyi tanıtmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs ayrı. Kuzey Kıbrıs en azından Türkiye'de nasıl bakılır? Kumarhane ve diğer illegal şeyler olarak bakılır maalesef. Bizim kültürel mirasımızı ön plana çıkarmamız lazım kanaatimce. Havaalanına mesela benim Ercan'da indiğimde en canımı sıkan şey sanki de Texas'a inerim. Hep otel, 5 yıldızlı otel ve kumarhane reklamları yapılır.
Hı hı.
Yani sivil toplum örgütleri olarak muhalefete de iktidara da bu konuda baskı yapmamız lazım. Ancak kısa vadede pek ümitli değilim. İnşallah uzun vadede sizler gibi değerli bu konularda çalışan bilim insanlarımız ve MASDER gibi değerli derneklerimiz olduğu müddetçe inşallah bu iş çözülür diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkürler.
Evet, ben Ayça'ya da çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bir kitabımızı Rıfat abiyle sunalım Ayça.